Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere T V Artı uygulamasını anlatacağım. Büyük ekranda da izleyebilirsiniz, telefonda da izleyebilirsiniz. Dizi, film sadece kanallardan ibaret değil. Yeni film, dizileri falan aratabilirsiniz. Ücretli bir şekilde uygulamayı kullanabilirsiniz. Ben ücretli şekilde kullanıyorum. Buyurun anlatımımıza geçelim.
Profilleri düzenle, düğme.
Buradan altı kişiye kadar da izleyebiliyorsunuz, bağlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Büyük ekranda da izleyebiliyorsunuz.
Ara, düğme, kanallarım, kanallarım için tümünü gör, düğme.
Kanallarım, kanallar için tümü gör. Arama da yapabilirsiniz bu arada.
My alt çizgi channel, my, my alt, my alt, my alt çizgi channel alt çizgi logo, set, spor, tab, üç E, profil, T V, tab, seçili, ana sayfa, T V, tab.
Bakın burada T V'miz var.
Ara, popüler T, popüler T V, Landscape alt, landscape alt çizgi, landscape alt çizgi, sel alt çizgi imajı, görüntü, la, Alişan ile hayata gülümse, popüler T V programları.
İşte T R T bir.
İlerleme, yüzde yetmiş bir.
İçeriklerini bile söylüyor hangi program varsa. yirmi dört saate kadar izleyebiliyorsunuz sardırık. otuz gün boyunca indirebiliyorsunuz. Hesabımda onu da göstereceğim.
Landscape, landscape alt çizgi sel alt çizgi, Seda Selek ile neden sonuç, popüler T V programları.
Bakın.
İlerle, landscape, landscape, günün rotası, popüler T V programları.
Günün rotası.
İlerle, landscape, landscape, gün ortası, popüler T V programları. İlerle, landscape, landscape, spor manşet, popüler T V programları.
Bakın spor manşet. T R T Spor'un.
İlerle, landscape, landscape, gün ortası, popüler, seçili, T V, spor, tab,
Burada da anlaşmalı olduğu yerler var. Tabi ana sayfadan dizi film aratabiliyorsunuz. Sadece T V olarak düşünmeyin. Bütün her türlü H B O Max içerikleri var zaten. İzlediklerinizi görebilirsiniz.
lo, ara, T V, F A Cup, T V artı Ta Spor, G, U F C, T V artı Ta Spor, Şampiyonlar Ligi, T V artı Ta Spor, UEFA Avrupa Ligi, T V artı, Serie A, T V artı Ta Spor, G, La Liga, T V artı Ta Spor, görüntü.
Burada zaten S Sport falan var. Kanalları arattırdığınızda da görebilirsiniz. Tabi var. Tabi'yle anlaşması da var. Ücretli kullandığınız zaman. Hepsi değil tabii ki. Önemli maçlarda özellikle.
UEFA Kon, seç, seçili, spor, profil, tab, dört eğik çizgi dört.
Şimdi profildeyiz.
Log, yardım ve destek, hesap ayarları, düğme.
Bakın yardım ve destek, hesap ayarları. Burada bilgilerim çıktığı için numaram.
Düğme. Düğme. Yıllık H B O Max Premium T V artı paketi.
Evet.
Kayıtlarım. M T alt çizgi sel alt çizgi im. Şimdi kaydı. T V artı'da yer alan programları kaydet. İndirdiklerim.
İndirdiklerim.
M T alt çizgi, çevrim dışı izle. T V izleme listem.
İzleme listem.
İzleme listem için tümünü gör. From, izleme, Fargo, izleme liste, favori kanallarım. Favori kanallarım için tümünü gör, düğme.
Bakın bunları göstermemize gerek yok. İçine tıkladığınızda görebilirsiniz.
T V artı info, görüntü.
F, T V artı Info, görüntü, F X H, T R T World H D, Al Jazeera, Deutsche Welle, Frans, Do, A, T, F X, Apple Drama, T V artı Info, görüntü, ana sayfa, tab, bireyi, seçil, logo, ara, kanallarım, kanallarım için tümünü gör, düğme, Voice alt çizgi bot, kanal liste, kanal veya program ara, kanal veya program, ek, kanal veya ara.
Buradan da istediğiniz kanalı arayabiliyorsunuz. Anlatımımız bu kadardı. Geniş bir yelpazeye sahip bir T V Plus. İstediğiniz içerikleri kullanabilirsiniz. Tabii ki abonelik yapmanız gerekiyor. Bir sonraki yayında görüşmek üzere inşallah.